Evet arkadaşlar, zımpara işlemlerini bitirdik. Biraz sonra dolgu verniğine geçiyoruz. Ahşabımızı ham ve mat hale getirdik. İnce zımparamızı geçtik, kalın zımparamızı geçtik. Köşeleri kırdık. Şimdi dolgu verniğini uygulayıp daha sonra maun rengi verniğimizi uygulayacağız.
Muhakkak bir alternatif buluruz yani.
Kes abi onu istersen.
Şurada keseyim mi?
Fazla mı? Şuradan bir yerden kes işte. Ha, incelteceğim mecbur.
Mesela ben şu şeyi şöyle
Arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi dolgu işlemlerimizi yaptık. Tabancamızla birlikte dolgu verniği uyguladık. Dolgu verniğini üç kat uyguladık. Gene de var ama son katı şimdi ufak bir zımpara geçip son kat e, maun rengi bir vernik uygulayacağız. E, bunlar mutfak tezgahımız, banyo tezgahımız ve e, koltuğun önündeki oturma alanında, yani camın hemen altındaki e, masamız bu da. Bunları son işlemlerini yapıp hazır hale getireceğiz. Şimdi aracın içine dönüyorum. Şöyle bir. Evet, böyle bir koltuk yaptık. Koltuğumuzu şöyle birleştireyim.
Koltuğu parça parça yaptık arkadaşlar. Yani istediğimizde sökebiliyoruz. Şöyle şu açıdan bakacak olursanız. Ee, şu gözlere, şu iki göze bir ışıklandırma yapacağım. Kapak olmayacak orada. Şu üst kısma e, az önce gördüğünüz verniğini attığımız malzeme gelecek. Yani şu kolçak kısmı masif panelden olacak arkadaşlar. Ee, alt tarafın kapakları olacak. Üst tarafın e, minder ve sırtlık siparişini verdik. Dikiliyor. Bu tarafa döndüğümüzde şu camın şöyle alt kısmına şöyle bir masa geliyor. Masanın yanında iki tane oturma alanı olacak. Bunların çizimleri tamamlandı. Bu tarafa geldik. Mutfak tezgahımız dediğim gibi az önce üstünün işlemleri yapılıyor. Bitince montajını yapacağız. Ee, bu yatak odası kısmında çok fazla bir şey, bir değişiklik yok. Yani çalışıyoruz. Ee, son çeyreğe geldik diyebilirim. Muhtemelen bir sonraki videoda aracı çok farklı göreceksiniz ama bu videoda gene temel hazırlıklarla geçti. Ee, koltuğumuzu yaptık. Ha, bu arada kapaklarımızı taktık. Ee, az önce de gördünüz. Kapaklarımızı dizdik. Mutfak dolaplarımızın kapaklarını dizdik. Şu üstte şu tacı tamamladık. Biraz daha kısaltma ihtimalim var bunu. Şurası set olsun diye, takım olsun diye. Şu kablonun olduğu yerlere spotlarımız gelecek. Yine burada dönüşlü kapaklarımız. Ee, bu tarafta aspiratörümüz var. Bunu çektiğimiz anda çalışıyor. Aspiratörümüzün <coughs> iç montajını bu şekilde yaptık. Buradan direkt yukarı çıkıyor arkadaşlar. Şöyle şu açıdan da bakacak olursanız herhalde bitmiş hali güzel olacak. Evet arkadaşlar, bu haftalık videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.